Sevmek ne uzun kelime. Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen var ya sen, sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, 40 yılın hatırına sen kal. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen, olmaz ya hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussan, sussak, susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak, sormasak birbirimize sebebini, sarılsam, sarılsan, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak, ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya, hani diyorum, olsa ne var?